El gözünde gamsız dertsiz biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben közlenmiş yangın yeriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben kiminen yazım kiminen kışım. Arifet oğluyum cahilim boşum. Ben kolsuz kanatsız bir başım.